Evet sevgili arkadaşlar, fen bilimlerinin YKS, geometri, çember ve daire fasikülünün çözümleriyle birlikteyiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz bir çevre açı mantığı. 110 derece ise biz biliyoruz ki gördüğümüz yay 220 derece çevre açı mantığından. OC bizim yarıçapımızı uzatırsak çap olur. Çap çember yayımızı iki eş parçaya böler. 220 ise burası 180 derece olacağı için arkadaşlar bu küçük yaya 40 derecelik bir açı kalır. Çevre açı mantığından alfamız 20 derecedir. Cevabımız bu. Geçtik. Daha önce de çok vurguladık arkadaşlar. Bu ikinci sorumuzda yarıçap çekmek çok önemli. Yarıçap mantığı. OC ile OA uzunluğu birbirine eşit. Dolayısıyla OB'yi çekersek arkadaşlar o da bir yarıçap olacağı için bu da eşittir. Ne çıktı? İkizkenar üçgen. 50 ise burası 50. 60 ise burası 60. Yani x'imiz 110 derece, aradığımız şık Adana. Üçüncü sorumuz yine bir çevre açı mantığı arkadaşlar. Alfa ise gördüğümüz yay 2 alfa. Aynı yayı gördüğü için arkadaşlar D açımız da alfa derece. Üçgenin temel mantığı 2 iç 1 dış. 40 artı alfa eşittir 55 derece. Yani alfamız 15 derece arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Biz biliyoruz ki üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Yani dolayısıyla A açımız kaç derece? 80. Arkadaşlar dört köşesi çemberin üzerinde olan dörtgenlere ne diyoruz? Kirişler dörtgeni diyoruz. Kirişler dörtgenin en önemli özelliği nedir? Karşılıklı açılar toplamı 180 derecedir. 80 ise burası nedir? 100'dür. Aradığımız alfa 100 derecedir. Geçiyoruz. Beşinci sorumuz yine yarıçap çekmeye endeksli bir soru arkadaşlar. OA uzunluğumuz yarıçap. Kime eşit? OC'ye eşit. Tabii ki çeyrek çember. OB'yi çekersek o da bir yarıçap olacağı için ne gelir arkadaşlar? İkizkenar üçgen gelir. 70 ise ikizkenar üçgenden 70. Tepe açımız 40 derece. Buraya kaldı 50 derece, 90'dı. Merkez açıdan BC yayı ne olur? 50 derece. Aradığımız şey bu. Arkadaşlar iki çember ister içten ister dıştan teğet olsun. Her zaman ne yapıyoruz? Ortak teğet çiziyoruz. A noktasından bir ortak teğet çizdim.
Ortak teğette bu teğet kiriş açı mantığından arkadaşlar AC yayıyla AE yayının uzunlukları birbirine eşittir. Bunların gördüğü çevre açı mantığına da bakarsan 2x artı 10 eşittir 3x eksi 20'den buradan x ne çıkar? 30 derece çıkar. Aradığımız şey budur arkadaşlar. Bakıyoruz. Çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğetin kolları her zaman nedir demiştik? Birbirine eşittir. Bunu ne kadar kullanacağız tartışılır ama bakalım. 80 ise arkadaşlar teğet kiriş açı mantığından bu yay kaç derecedir? 160 derecedir. X ise bu yay 2x derecedir arkadaşlar. Şimdi çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğetin kolları arasında kalan açıyla yayın toplamı her zaman 180 derece demiştik. Dolayısıyla burası 110 derecedir arkadaşlar. Bu bir tam çember yay olduğu için çember yayımız 360 derecedir. Yani 2x artı 270 eşittir 360 derece. Buradan x ne çıkar arkadaşlar? 45 derece olarak karşımıza çıkar. İki çember kesişiyorsa arkadaşlar mutlaka ortak kiriş çizin. Özellikle açı sorularında. Çiziyorum. Ortak kirişimizi çizdik. Ortak kiriş bize ne getirdi? Şu büyük çembere bakarsak arkadaşlar bu bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni olduğu için karşılıklı açılar toplamı 180. 56 ise buraya ne kalır arkadaşlar? 124. O zaman yan tarafımıza ne kalır? 56 kalır. Bizden ne istiyor? BAE açısı. BAE açısını istiyor arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, buradan bir bilgi daha var. AB noktalarından geçen çemberin en büyük kirişiymiş. AB noktalarından geçen çemberin en büyük kirişi AE ise en büyük kiriş nedir demiştik her zaman? Çaptır. Dolayısıyla AE çapsa bu açı 90 derecedir. 90 56 buraya ne kaldı arkadaşlar? 34 aradığımız şeydir. Adana şıkkı. Geçtik. Yine arkadaşlar burada bir kirişler dörtgeni var. Ama daha önce çok kullandığımız füze, bumerang, konkav, stren hepimiz farklı şey söylüyorduk ama hepimizin kastettiği şey aynıydı. Bu üçünün toplamı arkadaşlar buraya eşit. Toplarsak 60 artı x yapar burası. Ters açı mantığından burası da 60 artı x arkadaşlar. Bu bir kirişler dörtgeni demiştik. 1, 2, 3, 4. Karşılıklı açılar toplamı 180 derece. 60 artı, pardon, x dediğimiz şey alfaymış. 60 artı 2 alfa eşittir 180. Buradan alfa ne çıkar arkadaşlar? 60 olarak karşımıza çıkar. Kitapçık biraz kayıyor arkadaşlar. İdare edeceğiz.
Eşit kirişler vermişler bu sorumuzda. Kaçıncı sorumuzmuş? 10. sorumuzmuş. Kirişler birbirine eşitse arkasında kalan yaylar da neydi arkadaşlar? Birbirine eşitti. Şimdi bunu birçok yöntem çözebiliriz ama burada kullanacağımız mantığa bir bakalım şöyle. Bir ucundan girelim. BD'yi çekelim istiyorum şuradan. Çapı gören çevre açı mantığından burası 90 derecedir arkadaşlar. Ben buraya alfa diyorum. Çevre açı mantığından burası nedir arkadaşlar? 2 alfadır. 2 iç bir dış mantığından burası nedir arkadaşlar? 30 artı alfadır. Arkadaşlar burası 30 artı alfa ise bunun gördüğü yay 60 artı 2 alfadır çevre açı mantığından. Kirişler eşitse arkada kalan yaylar da eşittir tabii ki demiştik. Burası da 60 artı 2 alfadır. Yarım çember olduğu için bunun tamamı 180 derecedir. 120 artı 6 alfa eşittir 180. Karşıya attım, alfa 10 çıktı buradan arkadaşlar. Alfa 10 ise eşit kirişin arkasında kalan yay 80'miş. Bu 80 ise dolayısıyla burası da 80'dir arkadaşlar. Yarım çember olduğu için bunun tamamı 180 derece. Buraya kaldı 100. Aradığımız x çevre açı mantığından 50'dir arkadaşlar. Geçiyoruz 11. sorumuz arkadaşlar. Aslında 11. sorumuz 2012 LYS sorusunun bir benzeri gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım buradan. Merkez ve teğet görünce ne demiştik? Dikimizi yapıştırıyoruz. Merkez, teğet, dik. Yarıçap çekmek çok önemli demiştik. Yarıçap çekiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne çıktı arkadaşlar? Eşkenar üçgen. Burası da 60. Buraya kaldı 120. Burada bir dörtgen var. Dörtgenin iç açıları toplamı 360. Topluyoruz ikisini. 190. 90 da 280. O zaman x'imize ne kaldı? 80 aradığımız şey. İşlem hatası ben yaparım ama siz dikkat edin. Yarıçap çekmek önemli dedik 12. sorumuzda ama bir de merkez ve teğet dik olgumuz vardı. Hemen merkez ve teğet görünce bir dik indiriyoruz. 90'ımızı yapıştırıyoruz. Tabii eşitliğimizi de koyuyoruz. AD de zaten yarıçap olduğu için o da eşitti. Burada bir eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar. O zaman bu A açısı 60 dereceymiş. O zaman burası 90. 90, 60, 30. O zaman burası 150. Sanki burada BK'nın eşit verilmesinin hiçbir önemi yok. Evet gençler, bunu kullanmadık. Bu BK'nın eşit verilmesi biraz fazla bilgi olmuş. Geçiyoruz bu sorumuzu.